Tövbe estağfurullah, tövbe dayı ya. Ya var ya, beni her korkuttuğunda ben senin kulaklarını çınlatıyorum. Bir sor. Acaba neden?
Cebimde 330 lira kokusu alıyorum. Öyle zannediyorum ki param eksilmiş.
Sen işini tam yap, parayı da tam alırsın.
Bana bak lan. İki gündür komşu kızının peşine taktım paracanı. Balkonun altını dinletiyorum. Bir gün hayal kuruyor, bir gün seninle ilgili gelecekten gayipten planlar yapıyor.
Ciddi misin lan dayı?
Usta bizde yanlış olmaz. Paracanı bu konuda özel yetiştiriyorum.
Senin Allah'ına kurban be dayı. Alo Cengo, arabayla gelinliği hazırla. Akşama operasyon var.
Ha? Ha? Lan! Paramı ver lan! Diyorsun oğlum!